Eşinize spora gidelim mi dediğinizde yorgunum cevabını alıyorsanız bir dahakine farklı bir şey söyleyin. Ona spora gidersen daha fit olursun demeyin. Bunun yerine her akşam kanepede geçirdiğimiz o 30 dakikanın ileride bel ağrıları yüzünden hastane koridorlarında geçmesini istemiyorum. Bu tembelliğimiz sağlığımızı çalmasın deyin. Peki neden bu iki cümle çok daha etkili? Çünkü beynimizdeki amigdala denen alarm sistemi kazançlardan çok kayıplara odaklanır. Bir şeyi kaybetme ihtimali aynı büyüklükteki bir kazançtan tam iki kat daha güçlü bir korku yaratır. Yani beyin kazanmak için değil, kaybetmemek için savaşır. Aynı tekniği iş yerinde patronunuz da kullanır. Size bu projeyi bitirirsek prim alırız demek yerine bu projeyi zamanında yetiştiremezsek en büyük müşterimizi rakibimize kaptıracağız ve maaş artışları riske girebilir der. İşte o zaman takım olarak daha fazla odaklanırsınız. Çocuğunuzu da aynı taktiği uygulayabilirsiniz. Ödevini yaparsan daha başarılı olursun demek yerine ödevini bugün erken bitirirsen yarın bütün gün parka gitme planımız riske girmeyecek. Oyun zamanını kaybetmeyelim deyin. Göreceksiniz, kaybetme korkusu kazanma umudundan çok daha hızlı harekete geçirir. Videoyu bunu bilmeyen arkadaşına gönder, o da faydalansın. Ayrıca sayfada bunun gibi müthiş yöntemler var, kaçırma.